I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. I'm going off, I know it's
Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben Burak. Bugün sizlere yirmi yedi Mayıs tarihinde BİM'de dört tane elektrikli bisiklet modelleri satılacak arkadaşlar. Bu bisiklet modellerini kendim alıcı gözüyle inceleyeceğim, bakacağım. Acaba ben, ben olsam hangisini alırdım, hangisini tercih ederdim? Kendi fikirlerimi sizlere aktarmış olacağım. Gelelim şimdi bisiklet modellerine. Hemen BİM'e girdik arkadaşlar. Burada zaten gelecek hafta kısmına tıkladığımız zaman yirmi yedi Mayıs Cuma günü. Az kalmış. Bugün de yirmi iki Mayıs. Ben videoyu şimdi bugün yirmi iki Mayıs'ta çekiyorum. Hızlı yine hazırlarsam bu akşam sekizde yayınlayacağım arkadaşlar. Bak zaten Cuma'ya kadar vaktiniz bayağı var. Derin, güzel yine düşünürsünüz. O şekilde isterseniz satın alabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Tamamıyla kendi düşüncelerim. Ben olsam neye alırdım? Onu size aktarmış olacağım. Bisikletin hepsini teker teker inceleyeceğiz, bakacağız. Bir irdeleyeceğiz arkadaşlar. Evet, bisiklet modelleri iki tane marka görüyoruz arkadaşlar. Jeep ile Kuba markası görüyoruz. Hepsinde yani model çeşitliliği olarak biri kalın tekerlekli, biri ince tekerlekli. Diğeri de aynı şekilde arkadaşlar. Yani Kuba markanın da aynı. Biri kalın, biri ince tekerlekli. Evet, bataryaları içeride olduğunu görüyoruz arkadaşlar buradaki bisikletlerin. Bakıyoruz. Bakın içeride büyük ihtimal şu şu kadronun içerisinde arkadaşlar. Aynen de öyledir büyük ihtimal. Tamam, bak bunda batarya arkada. Fiyatlarına bakıyoruz. En yükseği on bin dokuz yüz doksan dokuz. Diğeri de dokuz bin dört yüz doksan dokuz. Diğer bisiklette sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz, altı bin dokuz yüz doksan dokuz. Tamamdır. Evet, fiyat bütçe. Tabii öncelikle olarak ilk önce fiyatı en ucuzundan başlayalım arkadaşlar. En ucuz bisiklete böyle bir bakıyorum. Ne varmış bunda? Bu resmi büyütebilme ihtimalimiz var mı? Varmış, tamamdır. Selenin yaylı olduğunu görüyorum. Tekerleklerin, tekerlekler idare eder şekilde kalınlıkta arkadaşlar, güzel. Ee, göz, bakayım, hız kilometre, hız göstergesi ekranı var. Vitesleri de güzel arkadaşlar. Işığı da var. Evet, güzel. Bu güzel arkadaşlar. Bir yerde kalsın bakalım. Beğendim ben bunu. yirmi yedi jantmış arkadaşlar. Mekanik disk fren. Mekanik. Yani disk olması önemli arkadaşlar. Disk zaten bu, bu ağırlıktaki bir bisiklet ağırdır zaten bunlar. Bu ağırlıktaki bisikletleri yani V fren durdurmak zordur arkadaşlar. Jant, jant, jantın yani janta çok baskı yapar ve jantı yamultur arkadaşlar. E, yıpratır bayağı. Disk olması çok iyi. Mekanik Mekanik de olması da iyi arkadaşlar. Sıkıntı yok. En azından disk arkadaşlar. Bataryası otuz altı watt yedi nokta sekiz arkadaşlar. Maksimum yirmi beş kilometre hıza çıkabiliyormuş. Sürüş mesafesi otuz otuz beş kilometre. Yeterince iyi. Ama sanki biraz daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. otuz otuz beş. Az e, sanki fazla gibi gözükebiliyor ama fazla gerçekten. Evet. Şimdi uzun, şimdi uzun kullanımda mesela Bataryanın ömrünün düştüğünü düşünelim. Hadi yarı yarıya düştüğünü düşünelim arkadaşlar. Bu on beş kilometreye kadar inecek. Bence ve ekstra bataryayla da gezilebilir. Bataryanın ağırlığı çok da değildir. Ya hadi beş kilo olsa ya yanında taşınabilir yani. Ekstra bir kilometre daha eklemiş oluyorsunuz. Güzel, tercih edilebilir. Fiyatı da iyi. Hadi bir iki milyarda batarya versen. Herhalde bunların bataryaları çok pahalı değildir diye düşünüyorum. iki milyar yoktur yani. Bak bunu alacağını mesela al buna verirsin. Ekstra batarya olur ve bun, yani kilometre mesafen artar. Bak bu da bunu da düşünebilirsin. Burada tekerlektir evet. Diğer bisikletimiz R S I, I, <laughs> büyük ihtimal R S üç Pro X arkadaşlar. Katlan elektrik bisiklet. yirmi yedi jant aynı tamam. Disk fren bu da C S T yirmi lastik. Yaz, yaz yani lastiği modeline de yazma gerek yok ama neyse arkadaşlar. otuz altı watt gösterge kontrole aydınlatma diyor. otuz altı watt on ahtam bataryanın kapasitesi maksimum yirmi beş, bu da yirmi beş. Sürüş mesafesi otuz beş kırk, diğeri neydi? otuz beş, ha, otuz otuz beş tamam. Bu biraz daha uzun mesafe gidiyor. Güzel. Tercih edilebilir. Lastikleri kalın olması artı arkadaşlar. Düşünsenize yani bu lastiklerle istediğiniz yola gidebilirsiniz yani. Ya mesela bozuk yolda. Bununla da gidersiniz ama bunda denge sarsılma olayı daha fazla olabilir ve de bu da örgü, örme jant arkadaşlar. Örme jant teli. Bunda sabit. Sabit olması daha iyi arkadaşlar. Akor yapma derdi falan olmaz. Paldır küldür. Bununla istediğiniz gibi gidebilirsiniz. Aa bakalım bir dakika. Bak sabit maşa var. Sabit maşa. Hareket oynanabilir maşa. Bu güzel arkadaşlar. Çünkü ya bununla istediğiniz gibi hoplama zıplama şunda yapabileceğiniz kadar olmasa da, pardon, şunda yapabileceğiniz kadardan fazla olsa da tercih edilebilir. Ben olsam bunu tercih ederim diye düşünüyorum arkadaşlar. Fiyatı da yani iyi sayılır. Sayılacak derecede fazla ama iyi sayılır yani. Güzel. Ben bunu beğendim arkadaşlar. Ben olsam bunu alırdım diye düşünüyorum. İkisi arasında seçenek, e, seç, bir seçenek sunsalar bana bunu tercih ederim. Hem lastiklerinden hem de bu hareketten maşa olmasından dolayı, bir de kilometre menzili de fazla. Ama dediğim gibi bunu da arttırabilirsiniz. Ya tekerlekleri zaten albenisi var arkadaşlar bunun zaten. Onu gösteriyor. Evet, diğer iki modele, diğer markanın iki modeline geçtik. Bir dakika, ben bunu açmamış mıyım? Ha, tamam, burada. Buna basalım bir. Evet, ikisi ara, ikisine bakıyorum. Tekerlek farkı var. Tamam, <laughs> tekerlek farkı iki milyar yansıtmış. <laughs> Yani otuz altı on nokta dört aynı ya. Aynı aga, her şey aynı bunların. Tek lastikleri farklı. Aynen, bayağı iyi. Kalın lastik olmasa ya onu tatmak lazım ya. Kalın lastikler de iyi yani bayağı. Zaten ya görünüşte zaten dikkat çekiyor. Bak bunda örme jant değil arkadaşlar. Gayet de güzel. Akor derdi falan yok. Mekanik disk frenmiş bu da. Zil falan, hız göstergesi vesaire hepsi var. Bataryası içte belli bile değil. Bayağı iyi. otuz beş kırk beş.
Ya bütçeniz varsa tabi bataryası içte diye de bunu tercih etmek, iki milyar daha fazla vermek tercih meselesi. Ben olsam bunu alırım. Ekstra da batarya alırım. Al sana yetmiş seksen kilometrelik menzil. Oh, tertemiz, mis gibi. Ben olsam bunu alırım. O kadar para verme gerek yok ki. Batarya dışarıda olsun, ne olacak yani içeride? Ne gereği var? İkisinde de zaten örme jant değil, sabit, alaşımlı. Bayağı iyi yani. yirmi jant. Bu da mı yirmi jant? Aynen. Görünüşü daha iyi gözükebilir. Bu da, bunun beyaz yerine siyah olsa var ya, alınır abi. Bu alınır. Bak. Abi bir dakika bakayım. Bunun maşa. Evet, bu da maşası, hareketli maşa. Güzel. Bunun da hareketli maşası. Güzel. Ama dediğim gibi ben bunu alırım. Bence ben olsam bunu alırım. Yanında ekstra da bir batarya alırım. Al sana uzun menzil. Of, süper. Ya elektrikli alıyorsun. Uzun menzil al kardeşim. Ya sürekli aklında mı olacak? E, şarjı biterse gidebilir miyim? İstediğim yere varabilir miyim? Düşüncesi aklında kalacağına almışken de uzun menzil al. En mantıklısı, en güzeli. Yani ben olsam bunu alırım. Yanında ekstra da batarya alırım. Hatta lan bakalım batarya fiyatlarına. Katlanır bisiklet bataryası. Lan yanlış yere bastık. Her tarafa bastık. Bir dakika aga. Şimdi bunu kopyala yapıştır. Bataryası. Batarya. Ee, katlanır bisiklet. Hadi hepsi buraya bakalım bakalım. Biz şuna bakıyorduk değil mi? Aynen. Ne? otuz altı volt on. Onluk. Burada da on birmiş ha. Vay anasını satayım. <laughs> Rengi siyah. <laughs> Ay uyguna satıyorlar ha. <laughs> Bim uyguna satıyor. Bir dakika, otuz altı. Ah tamam. Batarya. Satıyorlardır lan herhalde. Batarya. Oha, bataryaları sıkıntı bunların. Hadi lan. Akü diyelim lan bari. Aha, kaç para acaba? Oha. Yuh. Bir de AliExpress'te fiyatı bu. Aga bu ne? Lan bir elektrik bisikleti fiyatı lan. Oğlum bu ne lan? Yuh, iki bin üç yüz. Aa bir dakika, altı kaçtı bu? on. on. Bu ne? Bu ne lan? Oğlum bu ne lan öyle? Vallahi ben bilmiyordum ha. Aha, aynı batarya. beş milyar lan. Oğlum bisiklet zaten <laughs> dokuz milyar. dört milyar onun nesi lan? Bu ne oğlum? <laughs> Bir dakika. Fatbike bisiklet. Fat bike bisiklet arkadaşlar bunlar.
Bunun elektrikli alesi bitmiş. Oğlum bu ne lan? <laughs> Oğlum bu ne lan böyle? Batarya çok pahalıymış bunun ya. bin lira. AliExpress'ten getirebilir misin ki ya bakalım. Bunu alacaksın. Ha, gönderilemiyor ha. Gönderilebilen var mı lan? Bakalım bir. Sipariş sayısına bakalım. Bir de ee, şimdi Türkiye, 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 Türkiye sevkiyat nasıl anlayacağız? Böyle seçenek yok. Nova lan dört milyar ne lan? Oğlum bu ne ya? Bu gönderebiliyor mu Türkiye'ye? D H L. Ulan bu uçuk fiyattır ha. Şey, kargo ücreti çok fazla çıkar. Ne ücretsiz lan? D H L'le nereden ücretsiz yollayabiliyorsun? Özel şirket zaten bu. Bir o kadar da kargoya verirsin fiyat ya. Aga bunlar batarya sorunları çözmeleri lazım. Bu çok yüksek bir fiyat. Yani iki tane alamazsın lan bundan. O zaman hepsi burada, gel bakayım bir, hepsi burada. Bir dakika, nereye girdik ya? Scooter diyelim bakalım. Scooter. Scooter. Sipariş sayısına. <laughs> E-bike diyelim. E-scooter. E-scu, E-scooter. Scooter. Arkadaşlar varsa beni takip edenler arasında elektrikli scooter olan bir video çekmek isterim ha. Onu diyeyim size, bilginiz olsun. Onu diyeyim. Aha. Mi Pro iki. Ama elektrikli bisikletin yerini tutmaz ya bu. Bir dakika, elektrikli bisiklet bakalım. Bir elektri, elektrikli bisiklet. Oh, şimdi sipariş sayısına göre çok değerlendirmelere bakalım bir. yedi milyar. Bayağı da fazlaymış ya bunlara. Bu yer kaplar kardeş. Kardeş yer kaplar bu. E-scooter'a bakalım biz. E-scooter. Ben olsam ah bundan alırım abi. Elektrik bisiklete ne gereği var? Al. Mi iki vardı lan, nerede yoktu? Mi iki. Mi ikiyi öneriyorlardı arkadaşlar çoğunlukla. Mi iki. Bir yazamadık ha, bulamadık bir adam gibi. Mi iki scooter. Scooter. Aha şu.
Zaten bayağı da alınmış ha. Bayağı iyi. Bunun menzili kaç, kaç kilometre? kırk beş kilometre. Ha, bunun bataryasına bakalım. Mini scooter batarya. Hemen hızlı yine, hızlı yine, hızlı abisi. Batarya. Batarya da önemliymiş ha. Lan hadi bozuldu diyelim batarya. Ne, ne yapacaksın? Oha. Aga bunlarda batarya sıkıntıları var ha. En az bir o kadar da batarya fiyat ödüyorsun ha. Bunun büyük ihtimal bataryası yarı fiyatıdır. Aga motor oldu daha mantıklı lan. Motor yaz bakayım. elli cc, ehliyet de gerekmiyor. Kaçtı? Ehliyet gerektirmeyen motorlar. Ehliyet gerektirmeyen motor. Hacmi miydi? Hacmi. Kaç? elli. elli silindir mi lan hala? Tamam biz elli diyelim. elli cc motor. Ucuza var mı? yirmi de çok. Bunlar çokmuş lan, on sekiz. on altı. Bakın <laughs> ulan. Oğlum burada da motor satıyorlarmış. otuz. Bunlar da vergi de yok ha. Bayağı iyiymiş. Fiyatları da pahalıymış ha. Gidin lan elektrikli alın. Boş ver. Ekstra de benzin vereceksin lan buna. Benzin fiyatı çıkacak bir de. Yok yok oğlum yok. Mercedes mi? <laughs> Mercedes A M G. Mercedes A M G aldım abi. Bakayım. Ha bu. <laughs> Süpermiş. Güzelmiş ha. <laughs> Mercedes'in logosu da var. Oğlum bunu bağlasan dışarı çalarlar lan bunu. Yorumlara bakalım. Var mı sıkıntıları? Bayağı, bayağı da iyi gözüküyor ha. Vay anasını satayım. Neyse arkadaşlar. Sonuç olarak kendi yorumlarımı söyledim. Ben olsam bunu alırım. Yanında ekstra da batarya düşünüyordum ama zor olduğunu gördüm. Zor olduğunu gördüm. Ama bu tekerlek içinde bu alınır mı? Alınır arkadaşlar. Alınır. Bunun akor ayarları falan oluyor arkadaşlar. Bu örme jant olduğu için. Bu illaki bozulacak bunun akorları arkadaşlar. Şimdi kafayı yormaya gerek yok. Böyle yok arkadaşlar. Bu en iyisi. En iyisi. Benim fikrimce. Fikrimce tabii ki. Evet, bir, bir videonun daha sonuna geldik. Video beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long.